Telefondan nasıl bol bol kitap okuyorum? Bunun hakkında kısaca taktiklerimi paylaşmak istiyorum. Neden? Çünkü ben bol bol gerçekten telefondan kitap okuyorum ve bunu söylediğim zaman gözlerin yorulmuyor mu, nasıl telefondan uzun süre kitap okuyabiliyorsun diye yorumlar geliyor ya da mesela bildirimlerden mesela da, dikkati dağılanlar çok oluyormuş. Ben de dedim ki en iyisi bu konuda kısa da olsa bir video hazırlayayım. Öncelikle telefondan neden kitap okuyorum? Çünkü bazı okumak istediğim kitapların İngilizce elektronik kitap halindeki hallerini bulabiliyorum ben. Ve bulduğum zaman da nereden okuyacağım? Ya bilgisayardan okuyacağım ya telefondan okuyacağım. Çünkü bir ayrı Kindle tarzı bir elektronik kitap okuyucu aletim yok. O yüzden ya telefonumdan ya bilgisayarımdan okumak zorundayım zaten bulduğum o kitaplar için. Telefonumda da ben Apple kullanıyorum. Direkt Kitaplar diye bir uygulaması var. Aynı uygulama bilgisayarımda da var. O yüzden bilgisayarımda açtığım bir kitabı direkt telefonumda da görebiliyorum mesela ben. Apple'ın arasındaki uyumdan ötürü. Ama Android'ler için de muhtemelen Windows'ta böyle bir ortak işlem yapabileceğiniz uygulamalar vardır diye düşünüyorum. Ben şahsen direkt dediğim gibi kitaplar uygulamasını kullanıyorum ama bazen aradığım bazı kitapları sadece Google Kitaplar'da bulabildiğim için Google Kitapların uygulaması da var. Bir ara Kobo'yu da kullanıyordum uygulama olarak. Ama en son aradığım kitapları rahat rahat bulabildiğim için en iyisi kitaplardan devam edeyim diye düşündüm. Kitapları nasıl bulabileceğiniz tabii ki pek çok yolu var. Satın alabilirsiniz. İşte Google Kitaplar'da mesela satın alıp direkt o uygulama üzerinden okuyabiliyor oluyorsunuz. Arkadaşlarınız atabilir size. Başka yolları da tabii ki var ama çok fazla o kısma girmek istemiyorum. Çünkü yani hmm, yanlış bir şeyde yönlendirmenin anlamı yok. Herkes kendi kitabını kendi bir şekilde bulabilir diye düşünüyorum. Telefondan okuyacağınız zaman kitapları mümkünse epub olarak, yani Electronic Publication olarak, publishing ya da her neyse onun kısaltması sanırım. O şekilde indirmenizi tavsiye ederim. Sanırım mobiler de geçerli. Rahat rahat kullanabileceğiniz bir şey ama E P U B'un en böyle rahat kullanılan versiyon olduğuna karar verdim. P D F mesela mümkünse hiç hiç girmeyin. Telefondan okuyacağınız zaman P D F'ten okumak gerçekten o gerçekten yorucu bir şey oluyor. O yüzden mümkünse epub ya da mobi. Ama Mobi'den de yüzde yüz emin değilim çünkü ben sadece epub kullanıyorum. Şimdi telefona kitabınızı attığınız zaman ben dediğim gibi kitaplar uygulamasını kullanıyorum. Bir öncelikli olarak bildirim gelmemesini sağlamanız gerekiyor. Bildirim gelmemesini sağlamak için ne yapabilirsiniz? Telefonunuzun odak modu vardır. Telefonun odak modunu açabilirsiniz. Ya da benim zaten mesela odak modu olsun olmasın çoğu uygulamada bildirimlerim kapalı. Ama bu benim kendi kişisel tercihim, yani kitap okuyacağım diye yaptığım bir şey değil. Genel olarak e, bildirim almaktan hoşlanmıyorum çok fazla. WhatsApp bildirimlerim bile kapalı açıkçası. Yapabiliyorsanız bildirimlerinizi komple kapatın. Telefon bağımlılığınıza bayağı faydası olacaktır. Yani bağımlılıktan kurtulma anlamında.
Değilse de dediğim gibi odak moduna alarak kitap okuma için özel bir şey de yapabilirsiniz. Belki odak modu hazırlayabilirsiniz. Odak modunuzu açıyorsunuz. Böylece bildirim gelmiyor. Sonra Apple'da dediğim gibi kitaplar uygulamasında şöyle en üstte bir A A diye hani yazının boyutunu ya da işte mesela nasıl bir arka planda olacağını, hangi fontun kullanılacağını vesaire seçebiliyorsunuz. Otomatik gece modunu açık bırakıyorum. Çünkü telefonu genelde o karanlık modda kullanmayı seviyorum. Ama karanlık modda değilsem, yani gece modunda değilsem, ışıksız bir ortamda değilsem de gri bir arka plan tercih ediyorum kitap okuma için. Ama dediğim gibi ben telefonu da zaten hep karanlık modda kullanmayı tercih eden biriyim. O yüzden tamamen siyaha döndüğü zaman da bu beni hiç rahatsız etmiyor. Tam tersi daha mutlu oluyorum. Fontlardan ben Iowan diye bir şey seçtim. Ama fontların hepsini gerçekten tek tek deneyip hangisini de daha kolay okuduğunuzu bulmanız gerekiyor. Benim için bu oldu mesela. Ben sonra şöyle görebileceğiniz gibi, yani kameradan bile rahat rahat okuyabileceğiniz şekilde neredeyse bu kadar büyütüyorum yazıları. Bu kadar büyütmezseniz ne oluyor? O zaman işte çok küçük bir şey okumaya çalışırken gözleriniz yoruluyor. Ama bu kadar büyük olduğu zaman gözünüz o kadar yorulmuyor. Hem de şöyle bir şey fark ettim. Mesela bu sayfayı benim okumam tabii ki büyük puntoda da olduğu için o kadar da uzun sürmüyor. O yüzden böyle çat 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 sürekli başka bir sayfaya geçiyorum. O da sanki böyle Instagram'da story <laughs> geçermiş gibi bir hissiyatla veriyor. Yani telefonu elimde tuttuğum zamanki o nasıl denir? Satisfaction'ı veriyor bir şekilde. Instagram'da geziyormuşum gibi ya da TikTok'ta <laughs> geziyormuşum gibi. Çünkü scroll yapmayı sağlayabiliyor. Gerçi sağ sol burada ama kitapmış gibi olsun diye. Yukarı aşağıda yok sanırım. Ama tık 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 yaparak da böyle o Instagram storylerini aşıyormuş gibi hissetme şeyini verdiğini düşünüyorum. Dediğim gibi mümkünse büyütün. Gerçekten büyütün. Çünkü zaten neden küçük harflerle okumak zorundayız ki? Yani gözünün daha iyi olması anlamına mı geliyor küçük harflerle okuyabilmek? Yani küçük puntoda okumak. Onun yerine normal, rahat rahat okuyabileceğim bir puntoda olsun. Gözünü de boş yere yorma. Çünkü zaten ekranlara bakmaktan gözlerimiz çok yoruluyor. Okey. Bir de bunu daha böyle zorlaştırmanın anlamı yok. Kolaylaştırırsak ama bazı alışkanlıklarımızı da böyle geliştirebiliriz. Benim bir başka yaptığım, aslında direkt telefonda kitap okumayla çok alakası yok ama gözümü çok yormadığımdan emin olmak için başka bir sayaç uygulaması kullanıyorum. Zamanlayıcı gibi, yani telefonun içerisindeki normal sayacı da kullanabilirsiniz ama ben biraz daha oyunlaştırma gibi olması adına Forest diye bir uygulama var. Forest'tan kendime bir sayaç kuruyorum. Şöyle. Forest'ta zaten işte sayacı bitirdiğin zaman senin için bir ağaç diktik falan gibi bir oyunlaştırması var dediğim gibi. Forest'la beraber okumayı şundan seviyorum. Mesela işte yirmi dakikalık mı kurdum? Tamam, yirmi dakika okudum. yirmi dakikayı aşmamayı da bana hatırlatan bir şey. Böylece hani gözümü çok fazla yormamış olacağım. Telefondan okuyayım ya da okumayayım, hep zaten bir sayaç tutuyorum ki odağımın ne zaman kaçıncı dakikalarda tahminen dalacağını zaten öngörebilmemi sağlıyor böyle böyle. Ama bu benim kendi manyaklığım yani, bunu herkes yapmak zorunda değil tabii ki. Her neyse, böyle bir sayaç kurarsanız çok fazla uzun süre okumak gözleri yorabileceği için işte, e, o çok fazla uzun süre okumayı engelleyebilecek bir şey olabilir. Bunu bütün uygulamalar için de kullanabilirsiniz yani. Son zamanlarda kitap okumakla alakası yok ama baktığımız şeylerin göz hizamızda olmasının aslında bizim yorgunluğumuz ve fiziksel olarak rahat olmamız vesaire açısından önemi olduğuyla ilgili bir şeyler duydum son zamanlarda. O yüzden ben kitap okuyacağım zaman ya da telefonda başka bir şeyler yapacağım zaman da mümkünse göz hizama getiriyorum. Yani şöyle aşağıda tutmak yerine göz hizama getiriyorum. Dediğim gibi bu Instagram'a bakacaksanız da neye bakacaksanız da göz hizanıza getirdiğiniz zaman boyunda özellikle mesela bazı sinir sıkışmalarına sebep olabiliyormuş sürekli böyle aşağı doğru bakmak. O yüzden göz hizasına getirmeye dikkat ediyorum. O da biraz daha aslında kolaylaştırıyormuş gibi hissettiriyor. Sadece kitap okuma için değil, bu genel bir telefon tavsiyesi olarak düşünebilirsiniz. Yani neye bakıyorsanız aslında göz hizanızda tutmanız boyun ve sinir sağlığı için önemli <laughs> diye öğrendim. Tabii ki en sonda mavi filtreli bir gözlüğüm var benim. Benim gözlüğüm zaten numaralı bu arada ama numarası sadece filtreli gözlüklerde alabiliyorsunuz sanırım. Özellikle çok ekrana bakıyorsanız tavsiye edilen bir şey. Mavi ışık gerçekten ne kadar kötü etkiliyor bizi. Bence henüz o kadar belli değil. Yani bunun üzerinde yeterince bilimsel çalışma yapıldığını düşünmüyorum ama kullanın diyorlar. O yüzden kullanabilirsiniz bir gözlükte. Mavi filtre ya da mor filtre ya da her neyse optikçiye sorarsınız işte ekrana bakıyorum çok fazla ne kullanayım diye. Onlara bir çözümü kesin vardır. Böyle böyle ben son zamanlarda telefondan gerçekten çok fazla kitap okudum. Son bir senede okuduğum kitapların böyle yüzde seksenini telefondan okudum <laughs> galiba. Direkt böyle elde kitap okuma yapmaya çalışıyorum yine. Ama mesela telefonda kitabı gece karanlıkta uyumadan önce tuvalette her yerde çok rahat okuyabiliyor olmanın bence avantajları var. O yüzden kitap okuma seviyemi de epey bir arttırdı yani. Özellikle gece karanlıkta okuyabilmek açısından. Çünkü mesela balkona çıkıyorum, balkonda ışık yok ama gece rahat rahat balkonda telefondan kitap okuyabiliyorum. Ya da mesela ben normal kitabı okurken yeterince ışık yoksa o da böyle bir gözümü yoruyor. Sadece gündüz mesela normal kitapları okuyabiliyorum. Gece de böyle hani okuyabilmem için gerçekten ışığı çok iyi ayarlamam lazım. Yoksa o da mesela telefonda okumaktan daha çok yoruyor gözümü. Çünkü bir de mesela normal kitaplardaki yazı puntosunu büyütme ihtimali yok yani. O açıdan telefondan okumanın kitap okumamı epey arttırdığını fark ettim. Elektronik kitap okuma cihazlarından farkı Ne? Diğer aletleri ben bu arada hiç kullanmadım. O yüzden direkt bir karşılaştırmasını yapamıyorum ama normal kitapla karşılaştırma yaptığım zaman daha fazla kitap okumamı sağlıyor. Daha fazla ortamda, daha farklı koşullarda okuyabilmemi sağladığı için. Evet. Diyeceklerim bu konuda bu kadar galiba. Bol bol kitap okumak için telefondan okuyun. Bu kedi de beni çekim sırasında o kadar yordu ki yani. Böyle tutmak zorundayım hayvanı. Çıldırmasın daha fazla diye. Evet. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. El salla. Aferin sana kız. Kitabınızı attığınız zaman